Hepinize merhaba. Önümde gördüğünüz kişi benim kardeşim ve onunla birlikte bugün saklambaç oynayacağız. 3 tur olacak. Ve o beni bulmaya çalışacak. Ben zaten sırayla ebe, yani ebeleme falan oluyorum. Hadi. Videoya geçelim. Oyunu durdur. Hadi gel. Şimdi gel taş kağıt makas yapacağız gel.
Abi kafamı
Gel.
Biliyorum abi.
Hasan taş kağıt makas şeylerini açmamışsın. Bekle.
Değil.
Şöyle yapacağız. Sende de altı can var, bende de. Aa, ne yapsak?
Abi arkadaşlar
Bekle. Gerçek hayatta biz bir taş kağıt makas yapalım.
arkadaşlar
Gel. Taş, taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Tamam, ilk ben sayıyorum. Hadi geç. Bak. Gel. Şuna basıp istediğin gibi saklanabilirsin. Tamam, bekle. Saymaya başlayayım ben. Sayıyorum. Saklan. Saydım. Elif. Elif neden ona bastı? Tamam, ben kazandım. Hatta yine sayıyorum. Hile fark ettirmiyorum.
ama yapamaz.
Ama ben yanlış mı? Neden saklanıyorum? Açtım bu arada.
Neyi?
Gözümü açtım. Neredesin? Elif burada hiç böyle bir şey yok. Kazandım.
Ya yapamazsın burada.
Elif bak. Şimdi gel sal.
Burada.
Aferin. Bakma ama.
Neredesin? Ya ne güzel oluyor. Abi saklanamıyorum.
Her şeyi vuramıyorum. Abi saklanmak çok kolay değil. Çok zor.
Bak yanına geliyorum, bul beni. Bulabilirsin beni. Arkandayım şu anda. Değilim. Kaçabilirim. Tamam. Keşke iz olmasaydı arkamda.
Ben takip edebiliyorum.
Vurursan ben kaybederim. Bana vurabilirsen kaybederim.
Neredesin?
Buradayım.
Abi çok zor. Yayıma da. Bak. Yani. Çabuk saklan. Çabuk saklan.
Saklandım.
Abi ben vuruyorum. Taşa. Abi varsa sen vuruyorum.
E ben taş olmadım ki ben.
Ne oldu? <laughs> Sen nasıl oldu?
İlk turu ben aldım. Bakıyorum. Şu anda tam heyecanlı. Hayır, hayır, hayır bulamazsın. Hayır yapma bunu. Sakın vurma. Sakın bana vurma. Hayır, hayır, hayır vurma. Vurma göstereyim.
Ben kazandım. Ben kazandım. Sıra sende.
Sayıyorum. Git. Düzgün yerlerde saklanmalıyız. Niye öyle oluyor? Ha bir bile yaptı ya.
Abi bakma.
Saklandın mı?
Evet.
Ben saklandım şöyle. Tamam. Yeşil. Gel.
Ya bir de yapamazsın.
Kazandım. Bir tur daha var. Bir tur daha var. Sağ
O da şey.
Sağ. Oradan bakıyorum. Sağ. Tamam. Hayır, gözünü açtın sen. Yine sağ. Yine sağ, gözünü açamazsın.
O zaman gözünü çarpacağım.
Gözünü birazdan açacağım. Elif yanındayım. Önündeyim, bulamıyorum.
Buldum. Buldum. Ne yapayım? Orada durmuşsun dedi.
Son tur alan kazanıyor. Şimdi sayıyorum. Bekle, 5 tur yapalım, daha eğlenceli olur. Hatta 6 tur yapalım bence.
Yok. 5.
6.
5. Say.
Şimdi saydım. Bak bu saklanma. Hadi sayıyorum. Elif yanıma geldi. <laughs>
Baştan.
Evet. Bekle. Sen bu musun?
Bak, bayağı
Gelme gelme, yürüme. Kesin bu. Evet. Burada çiçek var. Evet, çiçek var.
Ama bakamaz.
Bakmıyorum zaten. Neden arda arda iki tane konuşuyor?
Buldum iyi.
<laughs>
Benim <laughs> Çabuk yapacağım.
Bakalım saklanıyor. Bekle. Bir kere daha söyle. Hemen başla. Ama sakın bakma.
O zaman hiç
Elif bak. Bir tur kaldı bundan sonra anladın. Sonra zaten şey bitiyor. Video da bitiyor.
Ne? Olmuşsun sen.
Hayır. Ben orada değilim. Tam arkasındaki suyun içindeyim. Bul bakalım beni orada bulabilirsin.
Yani yapamazsın bunu.
Bak şuradayım. Bak şuradayım. Burası.
Çok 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 zor.
Bak sana kopya vereceğim. Çok küçük bir kopya.
Ben yapamam diye mi?
Biraz yaklaştıracağım. Bak şurada çukur var ya, onun içinde bir yerdeyim.
Ben
Suyun içindeki çukurun içinde bir yerdeyim.
gideyim.
Gir gir.
Ve
Burada mısın şu anda? Bul bakalım beni orada bulabiliyorsun.
yok zor.
Buradayım ben, saklanmışım sadece. Bakma.
Ya burada yapamazsın, yok ben olamayacağım.
O zaman oynamazsan, pes edersen ben kazanmış oluyorum.
Burada yapamazsın. Pes ettim bana.
Pes ettin. Buradaydım. Kazandım.
Yok yapamazsın.